Herkese merhaba. Ben Nazan Şimşek. Malatya Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde yüzme antrenörüyüm. Bildiğiniz gibi tüm dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan koronavirüsünden korunmak, vaka sayılarını azaltmak için evlerdeyiz. Bu süreçte bakanlığımızın başlatmış olduğu Evde Kal, Hareketsiz Kalma projesiyle eğitimlerimize diğer antrenör arkadaşlarımızla buradan devam ediyoruz. Benim bugün size anlatacağım konu yüzme ve ısınmanın önemi, ardından terabantla kol çalışmaları ve daha sonra kurbağalama stilde yüzmenin öğretim basamaklaması olacak. Öncelikle yüzme bilmenin insan yaşamında nasıl etkileri var ondan bahsetmek istiyorum. Yüzme bilmek sadece spor olarak değil, kişinin boş zamanlarını değerlendirme, güç kazanma, rehabilitasyon amacıyla, hatta bazı hastalıkları tedavi etmek amacıyla kullanılır. Bu hastalıklar bel fıtığı, boyun fıtığı gibi örneklendirilebilir. Yüzme, vücut kaslarının simetrik biçimde ve dengeli gelişimini sağlar. Bu sporda çalışmayan hiçbir kas grubu kalmaz. Su içerisinde düşük eforla bile yüzüldüğü zaman vücudumuz çalışır. Bunun yanı sıra insana güven ve disiplin duygusu aşılar. Zihnimizi dinlendirerek rahatlamayı sağlar. Şimdi size bir de ısınmanın öneminden bahsetmek istiyorum. Yüzmeye veya herhangi bir spor branşına başlamadan önce mutlaka ısınma hareketlerini yaparak başlamayı öneriyoruz. Bunun amacı sporcuların sakatlanma riskini azaltıp kasların aktifleşmesini sağlamaktır. Isınma hareketleri kasların gerilmesini azaltır, dokuların daha verimli çalışmasını ve yapılan spor sonrası kassal ağrıları minimize eder. Isınma çalışmalarını gelişigüzel veya karışık değil de her kas grubunun ayrı ayrı ve sırayla olmasını öneriyoruz. Yani ya baştan aşağı ya aşağıdan yukarı gibi. Biz sporcularımızda antrenmanlara başlamadan önce genellikle lastik yani terabant kullanmalarını öneriyoruz. Çünkü yüzücülerimizde omuzları kuvvetlendirme, kol kaslarını geliştirme önemlidir. Evde kaldığımız bu günlerde terabantla yapacağımız setler yüzücülerin performansını geliştirmede önemli bir rol oynar. Şimdi size terabantla kol çalışmaları göstereceğim. Terabantla hareketlerimize geçmeden önce vücudumuzu ısıtıyoruz. Yerimizde ufak ufak koşarak başlıyoruz. Yaptığımız hareketlerde burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan veriyoruz.
Şimdi sağ kolumuzu çevirelim. Önde, geride, sol kol öne, geriye, çift kol öne, çift kol geriye, çapraz kol önde, geriye. Bıraktın, salla kolları. Nefes al, ver. Tut sağ kolu, çek kendine. Üstten tut. Bıraktın. Diğer kol. Üstten tut. Bıraktın, salla. Birleştir kolları, parmak ucuna yüksel. Sağa doğru eğildik. Sola. Karşıya. Evet, bıraktın, salla. Göstermiş olduğum hareketleri evde kendinize göre dakikalarını yükselterek yapabilirsiniz. Size göstereceğim bu hareketleri evinizde 3 set halinde 10 tekrar uygulayabilirsiniz.
Şimdi konuma geçmek istiyorum. Kurbağalama stili yüzme, serbest ve sırt üstü yüzme stillerine göre biraz daha zordur. Kollar ve ayaklar suyun üzerinde ileriye gidebilmek için dairesel olarak açılıp kapanır. Bu stilde yüzerken kol ve ayağın ilerlemeye olan etkisi %50 %50'dir. Dikkat edilmesi gereken husus zamanlamadır. Nefes, kol, ayak zamanlaması iyi ayarlanırsa başarılı olunur. Şimdi size yeni başlayanlarda ayak vuruş öğretimi ve kol hareketleri nasıl olur onu anlatacağım. Öncelikle sporcu yüzüstü olacak şekilde düz bir zemine yatırılır. Ayak topukları kalçaya doğru çekilerek iki yana doğru itiş yapılır. Bu hareketi yaparken ayak parmak uçlarımız sıkı tutmak önemlidir.
Kol çekişlerine gelecek olursak kolları öne doğru uzattık. Avuç içleri hafif dışarıya bakacak yönde. Dışarıya doğru süpürme yapılır. Göğse doğru çekilir ve içe doğru süpürme gerçekleştirilir. Tekrar edecek olursak çektik. Avuç içlerimiz dışarıya gösterdi. Göğse doğru pres yapıp hareketi tamamlıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarız ki en kısa sürede ait olduğumuz havuzlarımıza kavuşup tekrardan kulaç atarız çocuklar. Evde kalın, sporla kalın, zinde kalın.